Hmm, kardar otu, mavi kestane yaprağı, fincan otu tohumu. İyi de bunları nereden bulacağım? Tabii ya, mavi ormanda bunların hepsi var.
<laughs> Güle güle, çok bilmiş seni. Ahmoş ha? Görürsün sen şimdi Ahmoş'u. Ampul kafa! Evet. Bakalım neler varmış. Delirten iksirler. Vay vay. Bak bu ilginç olabilir. Vücutta yaralar çıkaran, saçları ve dişleri döken karışım. Ne kadar eğlenceli olur kim bilir. <laughs> Başka başka. Hah. Hah. İşte bu. Bütün hafızasını silen formül. <laughs> Buldum işte. Yaşasın. Aradığım tam da bu. Eğer Kulina'nın hafızası silinirse neler olur kim bilir. Harika olur bence. <laughs> Çok zekiyim. <laughs> Kendimle gurur duyuyorum. Kimmiş Ahmoş ha? Çok bilmiş seni. <laughs>
Ay şu müdür de ne kadar hoş adam. Beni iltifatlara boğdu yine. Hı? Ah. Şuralarımda biraz kırışıklık mı var ne? Ah çok bilmişin hazırlayacağı iksirleri çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacağım? Ay bir an önce getirse bari.
Bir dakika. Ne oluyor? Ben kimim? Dumanı bile beni ne hale getirdi. Demek işe yarayacak. Evet sevgili Kulina. Hafızanın silinmesine az kaldı. <laughs> Güzel.
Yok yok kesin karışmış. Ah kendi yaptığım iksirler demek hiçbir işe yaramıyor.
Kulina! Kulina çok kötü bir şey oldu.
Ah Şoker yine ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Bilginin yanında asistanlık yapıyordum.
Ay sen mi?
Ne o? Beğenemedin mi? O içimdeki bilim aşkını çıkartmama yardımcı oldu.
İyi tamam tamam ne oldu anlatsana.
Sana hazırladığı güzellik iksirini tam bitirmişti ki birden kafayı yine zaman yolculuğuna taktı.
Ah.
Artık nasıl geri döneceğimi biliyorum deyip gitti.
Hmm.
Kısa bir deneme yapacaktı ama çok zaman geçti. Hala ortalarda yok.
Sence yine zamanda kayıp mı oldu acaba? Hay aksi.
Ha.
O bana hazırladı iksirimi.
Aa evet.
Ay çabuk bana ver onu.
İyi ki son dakika elimden kaptım ya. İç iç. İç.
Neredeyim ben? Burası neresi? Ne işim var benim burada? Ben kimim?
Kulina. Neler olduğunu hatırlıyor musun?
Kulina mı? O da kim? Aa, sen de kimsin?
Şimdi çok güzel oldun işte Kulina. <laughs> Yaşasın, başardım. <laughs>
Demek beni burada zorla tutuyorlar öyle mi?
Evet, düşünsene. Senin gibi bir kadının bu saçma oyuncakların arasında ne işi var? Ha? Aklını karıştırdılar. Sihir yapıp senin buranın başperisi olduğuna inanmanı sağladılar.
Vicdansızlar ne olacak?
Ya buradaki tek dostun da benim.
Sağ ol canım benim. İyi ama ben gerçekte kimim?
Senin dünyada mutlu bir hayatın vardı. İki tane sevimli çocuğun bakıcısıydın. Oyuncaklar dünyasındaki kötü kalpli cadı Makbuş ve onun yardımcısı Nana senin yerine geçtiler. Ama ben üzerindeki bu iksirin etkisini ortadan kaldırdım.
Sen ne kadar iyisin. Şey adın neydi senin?
Şoker.
Şoker. Hatırlıyor gibiyim. Ama çok iyi biri olduğun suratından belli. Ay surata bak canım benim.
Sakın buradakilere inanma. Bunların hepsi seni kandırmaya çalışıyor. Eski hayatına geri dönmek istemez misin?
Ay istemez miyim? Ne işim var benim burada? Hem bu saçma sapan kılık da nesi böyle?
İyi o zaman. Hazırlan, dünyaya gidelim. Onlara bu yaptığının hesabını soralım.
Tamam soralım.
Sakın bana yaklaşmayın. Şoker bana her şeyi anlattı. Sizin beni nasıl kandırdığınızı, beni nasıl burada zorla tuttuğunuzu hepsini biliyorum.
Olamaz.
Zorla mı? Ama burası oyuncaklar dünyası. Sen de buranın baş perisisin.
Sakın inanma onlara.
Asıl bu ahmoşa inanma. Seni kandırmak isteyen kötü olan o. Sen buraya aitsin.
Hı hı.
Kimse seni zorla tutmuyor.
Hayır bir kere ben dünyada yaşamak istiyorum.
Evet evet.
Ne işim var benim sizin gibi sersemlerin arasında ha?
Ha?
Sersemler.
Pes doğrusu.
Kulina, inanma ona. Hadi bizimle gel. Belli ki bu sana kötü bir şey yapmış.
Hayır, ben dünyaya gidiyorum. Hiçbiriniz bana engel olamayacaksınız.
Sersemler. <laughs> Hazır mısın Kulina?
Hazırım dostum.
Gel o zaman.
Ah, burası mı?
Ha, evet. Dünyadayken yaşadığın yer burası. Ama Makbuş, kızı gibi sevdiği Nana'nın insan olma hayallerini gerçekleştirmek için senin yerine geçti. Şimdi intikam zamanın geldi işte.
Onlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ha, ancak beni görmelerini istemiyorum. Onların yapacakları kötülüklerden çok korkuyorum. Ha, geri dönersen bana kızmazsın değil mi?
Tabii ki dön dostum. Yaptığın iyilikler için çok çok teşekkür ederim. Bundan sonrasını ben yalnız halledebilirim. Hiç hiç merak etme.
Kendine dikkat et ve onların anlattığı yalanlara asla inanma. Dostum benim.
Ah. Ah. Bu ev benim evim. Hayal meyal hatırlıyorum.
Hayırdır Kulina Hanım? Neden kapıdan geldin de gökten zembille inmedin?
Sen Makbuş olmalısın.
İlahi tabii Makbuş'um. Marilyn Monroe olacak halim yok ya.
Şimdi sana gününü göstereceğim pis cadı.
Aa, delirdin mi sen?
Aa, ne oluyor?
Aa, ne oluyor Nana?
Çekil bakayım sen şöyle ha.
Nana gel.
Ne oluyor?
Ne olacak? Kulina Hanım bana düpedüz cadı dedi.
Aa,
Sonra da üstüme saldırdı.
Kulina, iyi misin?
Hem de çok iyiyim. Çünkü artık yalanlarınızı sürdüremeyeceksiniz. Benim yerime geçip beni oyuncaklar dünyasına hapsetmek ne demekmiş göreceksiniz ikiniz de.
Kulina, ben Nana. Bu da Makbuş.
Hı hı.
Hatırlamıyor musun bizi? Biz senin dostlarınız, ha?
Benim tek bir dostum var. O da Şoker.
Aa, eyvahlar olsun.
Aa.
Yapmış yapacağını o mendebur. Ay.
Şimdi sizi ait olduğunuz yere oyuncaklar dünyasına göndereceğim.
Kadının aklı gitmiş ayol.
Kulina, bak çok büyük bir hata yapıyorsun. Lütfen önce beni bir dinle, ha?
Yalanlarına beni kandıramazsın küçük cadı. Hah!
Ama... Ama sen nasıl oldu da gitmedin?
Anlamıyor musun? Beni buraya sen gönderdin. Bunun için iksir bile içtim. Kendi isteğim olmadan beni asla gönderemezsin.
Beni asla kandıramayacaksın. Sevgili dostum Şoker sana asla inanmamamı söylemişti.
Ah Şoker, bunu çok kötü ödeyeceksin.
Çok yakında insan olma maceran sona erecek nanacık.